Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde sizler de internet dükkanlarınızı deliler gibi satış yapmasının nasıl olduğunu kendi gözlerinizle göreceksiniz. Çok havalı oldu. Süper. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Akın Yılmaz. Bu video sizin gerçekten satışlarınızı çok hızlı bir şekilde arttıracak. Eğer hesabınız kapandıysa da başka platformlarda nasıl satış yapacağınızı öğrenebileceğiniz mükemmel bir video olacak. Lütfen sonuna kadar izleyip arkadaşlarınızla paylaştığınıza emin olun. Çünkü bugünün konusu OnBuy. OnBuy İngiltere'nin en iyi satış platformlarından dördüncüsü arkadaşlar. İnanılmaz derecede yükseldi. Bu son zamanlarda yükseldiği için hem eğitimin içerisine hem de normal YouTube videosuna koymak istedim. Çünkü gerçekten hem satış yapabileceğiniz hem de ürünlerinizi çok uygun fiyata toptancılardan bulup müşterilerinizi gönderebileceğiniz, özellikle Facebook Market yapıyorsanız da çok işinize yarayacak bir platform dedikten sonra lafı uzatmadan hemen hızlı bir şekilde başlıyorum. Ondan önce kanala abone olup videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaştığınızda emin olun. Çünkü videonun sonunda sürpriz sonlu arkadaşlar. Sonuna kadar izlediğinizde çok güzel bir şey göreceksiniz. Şimdi e-ticarete başladınız, sıfırsınız. Ben bilmiyorum, benim param yok, ben yeterli şeye sahip değilim. Hemen adım adım ilk önce ne yapacağınızı gösteriyorum. www.digitalmarketnetwork.com ürün araştırma yazılımı beta'ya geliyorsunuz. Aşağıda linki var arkadaşlar. O link üzerinden ulaşabilirsiniz. Aşağı indiğinizde Find Product Keywords bölümüne geliyorsunuz. Kategori buluyorsunuz. Hot Signal deyip araştırıyorsunuz. Bundan sonra sizin için en çok satan ürünleri internette araştırıyoruz arkadaşlar. Ücretsiz olarak normalde bunlar yazılımlar 100 pound, 200 pound para alıyorlar. Ben burada aşağı araştırıyorum ve birkaç tane bu ürünlerden gördüm. Şu ürünler çok hoşuma gitti. İnanılmaz satıyor arkadaşlar. Burada görebiliyorsunuz. 15 tane bir günde satmış ve diğer ürünler gibi. Şimdi hemen geliyorum OnBuy'a, bu ürünün ismini ne olduğuna bakıyorum. Alıyorum, kopyalıyorum. OnBuy'da araştırıyorum arkadaşlar. Aynı ismi buraya gelip kopyalıyorum ve aynı ürünü bakıyorum. Ben sizler için daha önceden buldum. Bu ürünün 10.93'ü çok güzel satıcısı olduğunu ve renklerini ve boyutlarını buldum arkadaşlar. Bu ürünlerin aynısını varyasyon olacak şekilde ben de sizler için gidip eBay'e yükledim. eBay yükledikten sonra arkadaşlar nasıl yükleneceğini bilmiyorsanız buraya geldiğinizde sell butonuna basarsınız. Ondan sonra create listing deyip arkadaşlar single listing, eğer burada varyasyonlu olduğu için de multiple listing olarak eklemeniz gerekecek size. Bilgilerinizi girdikten sonra sisteme arkadaşlar ürününüzü ben eBay sizler için yükledim. Burada gördüğünüz gibi şu an eBay'de yüklü sayfa yenilediğimizde de ürünleri geçti. Bundan sonraki süre içerisinde arkadaşlar artık müşteri benden ürünü satın aldığında ben ne yapacağım? Burada gördüğünüz gibi 19.99'a listeledim. Bu ürün OnBuy'da ne kadar satılıyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 10.93 ücretsiz kargoyla 6 ile 7 yani 2-3 gün içerisinde müşteriye ulaşacak şekilde. Peki bu işlemler böyle çalışıyor mu? Gerçekten OnBuy'dan bulup da müşterimize gönderdiğimiz zaman sistem çalışıyor mu? Sistem nasıl çalışıyor? Daha detaylı görmeniz için ben normalde müşterilerinize sipariş verirken de nasıl olduğunu gösterebilmem ve ürünü takip edebilmeniz için burada sipariş verdim sizler için arkadaşlar. Siparişin nasıl gerçekleştiğini, Takip numarasını ve diğer bilgilerini buradan daha detaylı şekilde görebiliyorsunuz. Bu bilgilerinizi de müşterinize ulaştırabileceksiniz dedikten sonra yapmanız gereken tek şey bu ürünü sattıktan sonra da arkadaşlar alıp müşterinize göndermek. Bu kadar kolay mı para kazanmak? Bu kadar kolay. Önemli olan hangi ürünü nasıl bulacağınızı bulabilmek sıkıntıydı. Onu da bu video sayesinde gördünüz. O yüzden beğen butonuna basmayı unutmayın ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar ki onlar da bu işten, e-ticaretten kendi finansal özgürlüğünü kazansın. Unutmayın. En önemli kendi finansal özgürlüğünüzü kazanmak ve siz uyurken bile sizin adınıza çalışıp 7/24 bir iş sistemi geliştirmek. Bizler zaten uzun zamandan beri yaptığımız için arkadaşlar ortalama olarak bu baktığınız daha önceki hesaplarınızda yani bir yıla baktığınızda sadece PayPal çıktı şu an arada. Satışlar o yüzden düştü. Çünkü artık ödemeleri farklı yerden alıyoruz. Biz kredi kartlarıyla alıyoruz. Gördüğünüz gibi sadece ona rağmen arkadaşlar PayPal'dan 21.000 pound'a yakın satış olmuş. Neredeyse bir aya baktığınızda arkadaşlar 9.000 pound'a yakın sadece satış olmuş. Daha farklı hesaplar da var ama burada göstermeye çalıştığım şey bu işte para var. Başarabilirsiniz. Doğru kişilerle çalıştığınız takdirde arkadaşlar. Bu çok ama çok önemli. Eğer kafanıza takılan sorular olursa her zaman bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sorularınız varsa sorulabilirsiniz. Eğer bu işi gerçekten de yapmanız, her zaman yapmanız gereken şey burada link ya da aşağıda linklerde de paylaşacağım. Burada sizler için bütün her şeyi paylaştık. Depoya ürün göndereceksiniz, danışmanlık alacaksınız, eğitim alacaksınız, YouTube kanalı, Instagram hesabım, kargo takip, TrackerFest, WhatsApp'tan eğitimle ilgili bilgi alacaksınız ve diğer sosyal medyalarımız, Facebook kanallarımız, Twitch kanallarımız, Telegram hepsi burada mevcut arkadaşlar. Buradan tıklayarak örnek veriyorum bir şey öğrenmek istiyorsunuz, eğitime katılın. Buraya gelirsiniz. Özellikle yeni çıkardığımız 2022 eğitim içerisinde o kadar çok önemli bilgi var ki bu bilgiler sayesinde arkadaşlar çok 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 ticaretinizi çok ileri boyutlara getireceksiniz. Tek yapmanız gereken arkadaşlar buradan hangi eğitime katılmak istiyorsanız, özellikle eğitime katılacaksanız da kesinlikle ve kesinlikle bu işi ciddi ve temelli bir şekilde yapıp kendi ticaretinize yatırım yapacağınızı gösterin. Çünkü eğer bu ticareti ciddiye alırsanız sizlere bu paralardan çok çok daha fazlasını kazandıracaktır. Eğer almazsanız düzgünüm, gerçekten sadece bir şeyler öğrenip hiçbir şey yapmamakla kalmış olacaksınız. Bu eğitim içerisinde o kadar çok dropshipping nedir, ürün nasıl bulunur, nasıl bu şekilde yazılımlar kullanılır, nasıl başarılı bir satıcı olur, nasıl cashback alınır ve bunun gibi tonlarca tonlarca bilgiler öğreneceksiniz. Sadece Top Cashback'ten size göstermiş olduğum arkadaşlar bilgiler sayesinde burada Top Cashback'te gördüğünüz gibi sadece yaptığım satışlardan fazlasıyla paramı geri aldım. 735 pound'a yakın bir satış. Yani aslında burada anlatmaya çalıştığım şey arkadaşlar, kendinize yatırım yaptığınızda zaten verdiğiniz paraların çok çok fazlasını kazanıyorsunuz. Fakat önemli olan şey bu ticarete gerçekten hazır mısınız? Eğer hazırsanız sizlere gerçekten yardımcı olmak için bizler buradayız. Vermiş olduğum linkten ya da aşağıda bırakmış olduğum linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Peki sizlerin satış yaptığı en önemli platform hangisi? OnBuy'ı kullandınız mı? Aşağıda yorumlarda bunu yazarsınız arkadaşlar. Daha detaylı bilgi de sizlerle paylaşırım dedikten sonra bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.